Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi şahsım ve MHP grubu adına saygıyla selamlıyorum. Salonda bulunan bütün Haziran'ın Berat Kandilini tebrik eder. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Tabii Ertuğrul Sağlam tesislerinin temel atma töreni ve netice itibariyle MHP grubu adına vermiş olduğumuz teklifle Ertuğrul Sağlam isminin hayata geçmesi bizim için onur verici. Ama aynı hassasiyeti meclis ve diğer platformlarda defalarca dile getirdiğimiz gibi Sayın Rauf Denktaş isminde de görmek istediğimizi, Sayın Rauf Denktaş isminin bir tesise, bir mekana, bir caddeye verilmesi konusunda ısrarımızın devam edeceğini meclisin bilgilerine MHP grubu olarak arz ediyoruz. Faaliyet raporu görüşmelerinde Doğan Bey konusunu çok geniş bir şekilde ele almıştık ve o günden bugüne Doğan Bey'deki süreci izlemeye devam ettik. Tabii geçen mecliste Doğan Bey'den hak sahiplerinin mecliste bulunması münasebetiyle Sayın Başkan gündemine Doğan Bey'i aldı. Bizler de çok kısa ve net bir şekilde birkaç cümleyle görüşlerimizi ifade edip asıl görüşlerimizi Temmuz ayı toplantısına saklayacağımızı, netice itibariyle Ağustos ayında meclisin tatil olması münasebetiyle ve Doğan Bey'de sıcak günler yaşanması münasebetiyle bu sürecin önemli olduğunu ifade etmiştik. Tabii Sayın Başkan burada olsaydı, yüz yüze görüşebilseydik, karşılıklı bakışarak konuşabilseydik çok daha etkili olacaktı. Kasım 2011 meclis oturumunda çıkartılan ek borçların bir şekilde halledilmemesi durumunda kaos yaşanacağını ifade etmiştik. Sayın Başkan hiç hak etmediğimiz şekilde özellikle şahsıma ağır suçlamalarda bulunmuştu. Kaos olmaz, sıkıntı olmaz, niye karıştırıyorsunuz demişti. Biz de olgunlukla o sözleri karşılayarak cevabımızı vermiştik. Tabii bugün gelinen nokta hiç kimsenin aklının ucundan bile geçmeyeceği şekilde kaostan da öte büyük sıkıntılara yol açan bir sürece girdi.
Yaklaşık 2 ay önce Ankara'da yapılan toplantıda Sayın Bülent, Sayın Başkan'ın da olduğu toplantıda ve diğer yetkililerin olduğu toplantıda %30 gibi bir indirimden ifade edilmişti. Hemen akabinde Sayın Bülent Arınç'ın basın toplantısıyla bu müjde olarak kamuoyuna yansıtıldı ki bu malumun ilanıydı. Müjde filan da yoktu. Tabii bütün sıkıntının ana kaynağı şuradan kaynaklanıyor Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Başkanım. Masaya oturduğunuzda asıl muhatap masada yoksa onların adına dayatmaya, zorlamaya dayalı bir karar alınıyorsa sıkıntıların, çözümsüzlüğün ana kaynağı burada. Masaya oturuyorsunuz ama hak sahiplerinin temsilen masada kimse yok. Ve hak sahipleri adına karar veriyorsunuz ve bu noktaya maalesef gelinmiş bulunuyor. Şimdi şurası bir gerçek. Daha önce ifade ettik. Artık teknik konulardaki, mali konulardaki, hukuki konulardaki sıkıntıları şu an detaylıca tartışmanın manası yok. Asıl önemli olan hak sahiplerinin bir an önce evlerine kavuşması, evlerine girmesi demiştik. Eğer hukuk işleyecekse, süreç işleyecekse hem belediye başkanlığı tarafından, hem TOKİ tarafından, hem hak sahipleri tarafından daireler teslim edildikten sonra hukuk işlesin. Netice itibariyle şeriatın kestiği parmak acımaz ve herkes bunun neticesine katlanır ve gereğini yapar demiş. Ama bugün gelinen nokta maalesef çok sıkıntılı. Şimdi yeni sözleşmeler geldi. Hak sahipleri bankaya çağrılıyor. Bakınız, sözleşmenin 3. sayfasından bir paragraf okuyacağım. 2'ye 2'nin son paragrafı. Alıcı taksitleri ödemede geciktiği takdirde, gecikmede her gün temerrüdün ortaya çıkmış olduğu dönemde idarece aylık taksitlerin ve borç bakiyesinin hesaplanmasında uygulanmış olan artış oranının %30 fazlası ile fon ve vergiler de ilave edilerek hesaplanan temerrüt faizini ve giderlerini ödemeyi kabul ve taahhüt eder. Yani %30 netice itibariyle indirim yapmış olduğunuz tutarı tekrar gecikmelerde buraya ilave etmişsiniz ki ayrıca idarenin tek taraflı sözleşmeyi feshetme hakkında bulunması tamamen hak sahiplerinin elini kolunu bağlayan bir unsur. Bugün itibariyle hak sahiplerinin hukuksal süreci başlattığını da sanırım başkanlığınız ve meclis üyeleri de bilmekte.
Bu sözleşmeyle Sayın Meclis Üyeleri, elbette bilen vardır, bilmeyen vardır. Hatırlatmak babıyla söylüyorum. İlk sözleşme yok edilmek isteniyor. 2007 yılında ortaya konan, imza altına alınan sözleşme yok edilerek yeni bir durum, yeni bir sözleşme yeniden hayata geçirilmek isteniyor. Bankaya gidiyorsunuz, sözleşmeyi inceleme imkanınız yok. İmzalamak isteyenlere bile son sayfayı imzalatarak imzaların alınması söz konusu. Borcum ne kadar diyen hak sahibine sözleşmeyi imzalamadan borcunu söyleyemeyiz. Aynen ifade bu. İnanmayan varsa gelin beraber gidelim. TOKİ bize kesinlikle borcun söylememesi konusunda telkinde bulunduğu ifadesi var bankadaki görevli memurlar tarafından Sayın Başkan. İmzalamayanlar kesinlikle evini alamaz diyerek korku ve baskı yaratılıyor. Sözleşmeye şerh koydurulmuyor. Yasal haklar elden alınmak isteniyor. Şimdi soruyoruz, hani Sayın Bülent Arınç baba evladına bunu yapmaz diyordu ya. Baba evladına bunları yapar mı Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Başkan? Teklifimiz şudur. Daha önce ifade ettik. Yapıcı, olumlu muhalefet anlayışımız gereği. Evler kayıtsız, şartsız, pazarlıksız hak sahiplerine teslim edilsin. Hukuki süreç işleyecekse hak sahipleri dairelerini aldıktan sonra işlesin ve yargının kararına herkes saygılı olsun. Tabii daha önceleri ifade ettim. Yine de hatırlatıyorum. Belki unutanlar, belki de bilmeyenler için. Metrekare artışlarının hak sahiplerinin iradesinin dışında olduğu bir gerçek. Bu belgeyi tekrar şimdi sizlere okuyacağım. TOKİ Osmangazi Belediye Başkanlığı'na bir yazı yazmış. Osmangazi Belediye Başkanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'na, Kentsel Yenileme Dairesi Başkanlığı'na Ankara diyerek cevap veriyor. Tek bir cümle okuyorum. Hatırlatmak babıyla. Hak sahiplerinin nasıl bir emrivakiyle karşı karşıya kaldığını göstermesi açısından. Konut alanının artarak değişmesi hak sahipleri lehine bir değişme olacağı için hak sahiplerinin borç tutarındaki artışın kişiler nezdinde olumsuz etkilerinin olmayacağı kanaati oluşmuştur. Recep Altepe, Makine Mühendisi Belediye Başkanı, 3-3-2008. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Yine gündemde olan ve tartışılmaya devam eden Yunuseli Havaalanı ile ilgili birkaç cümle ifade etmek istiyoruz. Yunuseli Havaalanı bize göre AKP içerisindeki güç kavgasına kurban edilmektedir. Bütün Bursa dinamiklerinin oluruyla hizmet ve yatırımlar gerçekleşmelidir. Ama şu anki gelinen nokta tamamen sen-ben kavgası ve güç gösterisine, belki de 2014'ün hesaplarına dönmüş bulunmaktadır. Dün söylediğin arkasında durmayanlar, siyasi rüzgara göre fikir değiştirenler, İstanbul lobisine teslim olanlar unutmasınlar ki asıl olan Bursa'nın menfaatleridir. Bakın buraya havaalanını tartışırken daha sonra sağlık kompleksi, daha sonra özel teşebbüse sağlık kompleksi derken şimdi Işıklar Askeri Lisesi'nin devreye girdiğini, Milli Eğitim Bakanlığı'nın devreye girdiğini, buranın üçe bölünerek 500 dönümlük bölüme askeri lise, 500 dönümlük bölüme sağlık yatırımı, kalan 500'lük bölüm alana da eğitim kampüsü yapılması planlanıyor. Yani tartışma her geçen gün büyüdükçe büyüyor. Buraya havaalanı yapılacaksa havaalanı, sağlık kampüsü yapılacaksa sağlık kampüsü, eğitim kampüsü yapılacaksa eğitim kampüsü. Ama ne yapılacaksa bütün Bursa dinamiklerinin oluruyla yapılmalı ve bir an önce kendi ilçemizde olan, en azından meclisi bizleri de ilgilendiren ama bir türlü bilgi sahibi olmadığımız bu konunun Bursa'nın lehine sonuçlanması en büyük dileğimiz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sanırım iki meclis öncesiydi. Kent Meydanı, Osman Gazi İstasyonu çıkışı, Genç Osman sokaklarının aralarında kaçak sigara satışından bahsetmiştik. Gereğinin yapılmasını istemiştik. Sık sık yine buralara gidiyoruz. Bazen ayakta, bazen yine sergi sererek bu kaçak sigara satışları devam ediyor. Ama maalesef bugün ilçemiz başka bir konuyla da olumsuz manada anılmaya başlandı. Şimdi siyasi rol kapmış pozisyonuna düşmeyelim. Sayın Ayradilli daha önce birkaç cümleyle ifade etti. İlçemizde faaliyet gösteren masaj salonları. Şimdi bir iki ilanla başlayan ama bugün bir yerel gazetenin tam sayfasını kapsayacak şekilde yer alan masaj salonları. Adını koymak istemiyoruz, adını söylemek istemiyoruz ama bizi ne kadar ilgilendiriyor başkanlığınızı, meclisi, buranın denetimi, görevi, ne şekilde işletildiği, kimlere hizmet ettiği konusunda başkanlığınızın ve meclisin daha dikkatli ve daha duyarlı olmasını bilginize sunuyoruz. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, daha önceleri ifade ettik, soru önergesi de gündeme getirdik. İlçemizde faaliyet gösteren taş ocakları, mermer ocakları ve kalvar ocakları. Bugün Doğancı Barajı'ndaki tehlike had safhada. Bununla ilgili vermiş olduğunuz resmi yazı elimizde. Buradaki ruhsattaki sıkıntılar giderildi mi, giderilmedi mi? Burada hala kaçak pozisyonda faaliyet gösteren ocaklar var mıdır? Bu konuda tarafımıza bilgi verilmesini arz ediyoruz. Son bir konuya değinerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Bursaspor Kongresi'ni yaptık. Ama ne acıdır ki Bursaspor Kongresi'ne gelemeyen bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı karşıya kaldık. Elbette SİDAT tartışmaları daha önce hem bu mecliste hem diğer platformlara dile getirildi. TOKİ birçok ilde SİDAT'ı yaparken Bursa'nın kaynaklarının SİDATYUM'a aktarılması ifade edildiğinde belki hesapsızca, insafsızca sanal ortamda, internet ortamlarında linç kampanyaları başlatıldı. Ama netice itibariyle gelinen nokta ortada. Bir belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Bursaspor Kongresi'ne gelmede imtina ediyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Oradaki sıkıntının Bursaspor'u etkilemeyecek şekilde acilen çözülmesini kamuoyunun bilgisini arz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.